Mantra nedir? Mantra kelimesi bir Sanskrit kelimesidir ve iki sözcükten ibaret man ve tra. Bunun anlamı zihni özgürleştirmek demektir. Yani mantra kelimesi zihni özgürleştiren unsur demektir. Sonuç olarak mantra dediğimiz şeyler orijinal yoga sisteminde verilen bir yöntemdir. Bir kelimelerdir. Bu kelimelerin hiçbir anlamı yoktur. Örneğin en bilinen mantra Aum ses titreşimidir. İşte Aum mantradır. Ve Aum bu ses titreşimi varoluşun belirli bir boyutlarını açmaktadır. Sen kendini bu titreşimle aynı hale getirince, aynı frekansta titreşince varoluşun o boyutlarına ulaşmaya başlıyorsun. Orijinal yoga sisteminde belirli mantralar verilmiştir. Bunlar varoluşsal düzeylerin anahtarıdır. Yani mantra bir ses titreşimidir. Ve önemli olan gerçek mantraların bir anlamı yok. Günümüzde mantra adı altında ilahiler söylüyorlar. Bunlar mantra değil. Çünkü mantranın ve örnek verdiğim aum gibi bir anlamı yok. Bu sadece bir titreşimdir. Ve bu titreşim belirli bir varoluşsal boyuta bir giriştir. Sen bu titreşimi tekrarlayınca ve varlığın bu titreşimle aynı frekansa gelince o varoluşun düzeyine bir geçit yapabilirsin. O düzeyi algılamaya başlayabilirsin ve o düzeyde var olmaya başlayabilirsin. Aslında mantra bir köprüdür. Seni dünyevi yaşamdan, dünyevi sınırlı hayattan sınırsız, sonsuz bir varoluş düzeyine götüren bir köprüdür. Bir titreşimdir. Seni buradan oraya götüren bir titreşim ve bu ses aracılığıyla gerçekleşiyor. Çünkü evren sesten tezahür etti. İlk başta evrenin başlangıcında bir ses titreşimi vardı. Ve o titreşim katılaşarak gördüğünüz nesnel dünyayı tezahür etti. Ve o titreşim Aum titreşimiydi.